Yani devam ediyoruz.
İlk aşamasından, başlangıçtan sonuna kadar geçen süreyi kısaca anlatır mısınız?
Şimdi ağaç üzerinde ilk önce tahtayı siliyoruz, kurutuyoruz yani. Tomruk olarak kurutuyoruz.
Fırında mı kurutuyorsun?
Hayır, güneş şeyle kurutuyoruz yani. Fırında kurutmuyoruz. Ve biçiliyor. Ondan sonra dükkana kuruduktan sonra yapıştırıyoruz. Silip yapıştırıyoruz yani. Genelde bu hale getirene kadar bayağı işlem görüyor. Ve kalıbımız var kafadan yani seri olması için alış kalıplarımız var.
Kalıpları siz mi belirliyorsunuz?
Tabii biz çiziyoruz.
Desenler size ait.
Evet. Naş üzerinde koyduğumuz zaman kalemle işaretliyoruz. Makineyle. Şu derinliği sadece makine veriyor. Ondan sonrası el işi.
Kalıp. Bu başlangıç aşaması değil mi?
Başlangıç bu. Makinenin yaptığı görev bu yani.
Ama iş estetiğe kalıyor, el emeğine kalıyor değil mi?
Makine işi değil. El emeğiyle kalıyor yani. Hamur bu.
Tam şu. Hı hı, çok güzel. Bunlar henüz verniklenmemiş, zımparalanmış mı?
Hayır, bu sonra da geliyor.
Yok. Son şekli bu değil mi?
Evet.
Kül tabağından televizyon sehpasına, küçük hediyelik eşyalardan yemek masasına çeşit çeşit eşya, ağacın nakış nakış işlenmesiyle meydana getiriliyor Andırın'da. Dileğimiz o ki el emeği, göz nuru bu zenginliklerimiz hep yaşasın, yaşatılsın. Andırın'daki gezintimiz sırasında adını sıkça duyduğumuz Andırın Postası gazetesinin olduğu dik yokuştan inerken kısa bir ziyaret yapalım dedik meslektaşlarımıza. Zira tam 17 yıldır Andırın'ın dışa açılan penceresi, gözü kulağı olmuş bu gazete.
Efendim Andırın caddelerinde gezerken bir ilginçliğe rastladık. Çünkü bir ilçeye az nasip olacak bir değeri ve özelliği vardı Andırın'ın. Andırın Postası gazetesi adı altında tam 17 yıldır yayın yapan bir gazeteye sahipti. Ve ilgimizi çekti. Biz de içeri girdik. Kurucularıyla görüşmek istedik. Maalesef ki kurucu tam 17 yıl önce kuran Mehmet Ali Zengin belli bir süre önce vefat etmişti. Onun hatırasını yaşatmak adına ailesi şu an bu işi yürütmekteydi. Efendim siz eşisiniz. Serüveni anlatır mısınız biraz bize? Siz çünkü zannediyorum kuruluşundan beri varsınız.
Kuruluşundan beri değil ama yaklaşık 5-6 yıldır Andırın'a geldiğim günden beri aşağı yukarı, yani eşimin işi olması sebebiyle uzaktan yakından çok çok işte gözlediğimiz bir olay.
Özelliği olan Andırın Postası'nın ikinci yazılarının Andırın Postası'nın eki olarak uzunca bir süre yayınlanmış olması. Onu da evet, edebiyat dergisi olarak yayınlanıyordu.
Bir edebiyat eki değil mi?
Bu da yaklaşık 92 yılından bugüne kadar yayınlanmıyor. Ekonomik sebeplerden ötürü yayınlanmamaya başlamıştı.
Gerek Andırın Postası gazetesine gerek edebiyat eki ikindi yazılarına ilgi nasıldı halk tarafından?
Şimdi şöyle, taşrada çıkan bir edebiyat dergisi olarak bence ilgi oldukça iyiydi. En son 2000'e kadar çıkmıştı okuyucu sayısı. Biz burada baskıyı el dizme yöntemiyle yapıyoruz. Tamamen elle dizilip elle basılıyor. Otomatik makinelerimiz yok. Yani bu koşullarda çıkan bir dergi için bence oldukça iyiydi.
Umarım daha iyi şeyler yaparsınız. Ben son olarak eşinizin birkaç cümlesiyle bitirmek istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi mikrofonu tutabilirsiniz şöyle. <clears throat> Nedim Ali mahlasıyla yazıyordu galiba değil mi? Geç kaldınız. Sağlam bir toprağa sağlam bir geceyle yürüyor. O sizin aşıklarınızdan, aşklarınızdan ne umulur? Birkaç kelime sonra bitecek. Birkaç rüya sonra hafif hafif dokunup geçerdiniz bana. Denizlerim kururdu. Tükenirdi dağ gibi uykularım. Yağmur yumuşaklığında bir hüzne gömülürdüm. Aşka maruz kalbimle. Ne çok kokardınız, ne çok aklınızda hep benim uykularım olurdu. Sular gibi serin uykulara hasret kalırdınız diyor Nedim Ali.
Şimdi ayrılık vakti. Hoşça kal Andırın. Hoşça kalın Andırın'ın dağları, yaylaları, içimize akan dağ kokulu serin suları. Hoşça kalın Andırın'ın sıcak ve dost insanları. Başınız daim dağlarınız gibi dik, yüreğiniz yaylalardan daha geniş, bahtınız açık olsun.
Bugün adeta bir kartal gibi yükseklerdeydik. Yükseklerden seyrettik Andırın'ı, onun güzelliklerini ve her sıla yolculuğunun sonunda yaptığımızı yine yapıyoruz. Veda ediyoruz çünkü bir sözümüz var. Sizlere Sıla'dan sevgi ve selam taşımak. Andırın'dan ayrılıyoruz. Onun tabii güzelliklerinden, yüreğimizde iz bırakan sıcacık insanlarından, maharetli ellerinde açılmış yufkalarından, lezzetli yemeklerinden, geriye sevgi ve dostluk, bir de bir manzara kalıyor Andırın adına. Özlemlere doğru düştüğünüz yolculukta haftaya yeni bir yurt köşesinde tekrar birlikte olacağız. Ne diyelim? Hoşça kalın ve bu kervanı bekleyin.
Nazlı da yarim yine de geldi aklıma.
<laughs>